Yepyeni bir Tekno Sinerjisi merhaba.
Merhaba sevgili izleyenler. Birazdan internet haberciliği nasıl değiştiriyor? Geleneksel gazetecilik internet haberciliğiyle yok mu oluyor? İşte tüm bunları konuklarımızla tartışıp konuşacağız. Davet ediyoruz kendilerini.
Çocukluk hayali ve ilgi alanları onu bugünlere getirdi. Uzay teknolojileri mühendisi, bilgi sistemleri yöneticisi ve aynı zamanda bilişim muhabiri Ahmet Usta birazdan Tekno Sinerji'nin konuğu oluyor. Aşkın ve kadın davranışının uzmanı, gönüllere taht kuran şarkıların söz yazarı, düşündüren köşe yazarı Yasemin Pulat, şimdi Tekno Sinerji'de bizlerle.
Ahmet Usta hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yasemin Pulat siz de hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Yani çok keyifliyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Çok iyiyiz.
Çok güzel görünüyorsunuz Aylin.
Çok, çok mersi. Aynı şekilde.
İki tane erkeğin yanında iltifat etmek bana düştü.
Oley.
Daha bize sıra gelmedi de o yüzden
Eyvah.
Evet.
galiba.
Bilmiyorum.
<laughs>
Hızlı davransaydınız.
Yasemin Pulat, köşe yazılarınız var.
Evet.
Kitaplarınız var. Söz yazarısınız aynı zamanda. Bu kadar şeyi nasıl başarıyorsunuz? 10 parmağınızda 10 marifet mi diyelim? Nasıl yetişiyorsunuz?
Aslında hepsi birbirine çok benzeyen işler olduğu için ve birbirinin devamı olduğu için hiç zorlanmıyorum.
Nasıl başarıyorsunuz?
Bir de ben çok severek yapıyorum. Çok aşkla yaptığım için işte şarkı da yazmak, kitap da yazmak, köşe de yazmak, hepsi de yazmak başlığının altında toplanan işler olduğu için ben hiç zorlanmadım bugüne kadar. Bilakis hani böyle ne kadar çok yazacak şeyim varsa o kadar mutlu oluyorum.
Maşallah.
Tabii biraz insan bazen hani nasıl yetiştireceğim, ne yapacağım? Çünkü bu fiziksel bir iş olmadığı için, zihinsel ve duygusal bir iş olduğu için zaman zaman tabii ki zorlanıp kendini baskı altında hissediyor ama o da keyifli.
Ne kadar güzel maşallah.
Mutluyum yani.
Devamını diliyoruz o zaman.
Teşekkür ederim.
Peki teknolojiyle aranız nasıl?
Aslında hiç iyi değil. Yani çok <laughs> internetin içinde biriyim ama yani hem internette yazıyorum, internet yazarıyım. Hem çok kullanıyorum. Facebook, Twitter çok aktif biriyim. Ama teknolojiyle aram çok kötü. Yani telefonumda bile bir şey bozulduğu zaman ya bunu ne olur bir yapar mısınız falan diye götürüyorum.
Eyvah.
Yani hiçbir şeyden anlamıyorum. Ben sadece böyle tuşlara basıyorum, böyle kullanıyorum. Yes, no falan <laughs> o kadar.
<laughs> Eyvahlar olsun.
Ben bilmiyorum.
Peki hangisinde aktifsiniz daha çok?
Facebook sanırım. Çünkü orada biraz daha tabii şeyiz. Hani orada artık bir aile gibi olduk yıllardır.
Alışkın mısınız artık?
Öyle ben buraya gelirken bile hatta az önce işte Cine5'e gidiyorum, sizin programınızdan bahsettim. Hadi ne giyiyoruz, işte bunu mu giysek şunu mu giysek falan diye. Orada birlikte karar verdik. Saçımı ne yapsak, işte dağınık olsun, tamam saç dağınık oldu, karar verdik falan böyle.
Çok güzel. Harika.
Hani orada daha aktifim ve orada daha çok eğleniyoruz. Bir arada çok eğleniyoruz.
Süper.
Orada arka dostlarımla, artık ben onlara okur demiyorum, dost olduk. Güzel yani, Facebook'u daha aktif kullanıyorum.
Twitter'da takipçileriniz de var bayağı.
Kaç profil var? Birden fazla profil var değil mi?
3575.
Ya bir tane var, o dolduğu için ikinci profili açtık ama onun dışında var.
Hı.
Evet de onlar ben değilim yani.
Benim alakalı değil. Hı.
Var. Ama benim iki tane profilim var. Twitter'da da biraz daha aktif olmaya çalışıyorum ama gerçekten bazen zaman olmuyor. Yani bazen hiçbir şey, internete hiçbir şey yazmadığım günler günler falan olabiliyor. Çünkü çok çalışıyorum, hani bir şeyler yazmam gerekiyor ve unutuyorum da bazen. Ama sonra tekrar bir dönüyorum yani bitince işler.
3575 takipçiniz mi varmış? Evet, Twitter'da.
Galiba. Ama Twitter'da takipçi sahibi olmak için çok tweet atmak gerekiyor diye bir şey var, biliyor musunuz? Ben işte öyle değilim. Hani ben yazıları paylaşıyorum ve vaktim olduğunda çok hoşuma gidiyor ama onun dışında özel olarak ona bir mesai harcayamıyorum. Dolayısıyla hani o takipçi sayısının artması için onun başından kalkmamak ve sürekli tweet atmak falan gerekiyor yani. Onu başaramıyorum.
Evet, bir de sevgili Yasemin, bir de son kitabımız Diyazem Etkisi var değil mi?
Evet.
Biraz ondan da bahsedelim. Hatta şöyle bir gösterelim.
Edelim.
Diyazem Etkisi'ni.
Evet, kapağını çok seviyorum.
Renk de son derece enerjik bir renk.
Turuncu benim, evet çok severim turuncu. Hep böyle bir tarafında bir şey vardır turuncu. Benim kapaklarım, bundan sonraki kapaklar da böyle olacak. Ya bu bir seri. Şimdi Eylül'de çıkacak kitabın kapağı da böyle bir kapak oldu.
Ne zaman çıktı Diyazem Etkisi?
Böyle gidecek. Diyazem etkisi bilmiyorum, içinde yazıyordur. Yani bir sene olmadı galiba. <laughs> Böyle zaman kavramım olmadığı için.
Bu ama çok güzel bir durum. Şimdi bende de aynı şey var. Mesela ben köşe yazılarımı hangi köşe yazısını ne zaman kime yazdığımı hatırlamıyorum ama zamanı hatırlamasam da o duyguyu ve şeyi hatırlıyorum. Değil mi? Size sende de öyle oluyor.
Ben hangi yazıyı niye, neden, kime, nasıl yazdığımı çok iyi hatırlıyorum. Ben zamanını hatırlamıyorum.
Değil mi? Böyle bir şey var. <laughs>
Hiç hatırlamıyorum.
Bu daha önceki kitaplarda neler var? Örümcek Ağı, Ben bir kediyim, Kedi evden kaçtı.
Evet.
Değil mi?
Evet, bir kedi serisi vardı.
Öyle.
Evet.
Evet.
İçimdeki gürültü var. Başka kırık köşe var. Uzaklar, herkes için uzaklar var. Ten ayaklanması var, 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 var.
Çok da kitabımız var.
8, 9. çıkacak şimdi. Evet, bu 8. kitabımız.
Oh, ne kadar güzel ama hepsinde de bir şey var. Hayvan sevgisi bayağı bir yoğunlukta anladığım kadarıyla.
Aa, çok seviyorum.
Fotoğraflar da var ama aldık. Onları da kullandık.
Ben sokakta Ki köpekleri böyle kedileri yalnız, yani onları böyle şey gibi görüyorum hep, yalnız savaşçılar onlar.
Evet.
Yani hep tek başlarına bütün geceyi işte bir yerlerde geçiriyor. Yağmur yağıyor o sokakta, işte kar yağıyor sokakta, güneş kavuruyor sokakta. O yüzden böyle onları çok kendi başına hani çok yaşam mücadelesi veren aslında canlılar gibi görüyorum. Çok saygı duyuyorum ve seviyorum da yani bugüne kadar onlar da beni seviyor.
Aynı şekilde hepimiz.
Böyle aramızda.
Peki bu şeyde Twitter'da, Facebook'ta şimdi hayvan hakları falan çok da farkındaysan savunucular da çok var ve bu anlamda çok tweetler de var, Facebook'ta da var, Twitter'da da var.
İyi ki varlar. Hı hı.
Onlar için ne diyorsun?
Yani iyi ki varlar. Ben onların hepsini destekliyorum. Zaten gazetemiz de destekliyor.
Değil mi?
Biz en çok mesela işte hayvanlara, onlara yapılan zulümlere ya da işte gerekli yasalar, olması gereken yasalar üzerine çok haber yapıyoruz. Yani çok önemsiyoruz çünkü aynı tabiatı ve doğayı paylaşıyoruz. Yani ortak paylaşıyoruz. En az bizim kadar canlılar ve en az bizim kadar hakları var diye düşünüyorum.
Bu hayat hepimizin. Tebrik ediyoruz sevgili Yasemin sizi.
Teşekkür ederim.
Ahmet Bey siz nasıl? Sosyal medya ile ilişkileriniz?
Sosyal medya tabii biraz zorunlulukla içinde olduğumuz bir mecra bizim için. İşimizin gereği. Biliyorsunuz öncelikle Facebook çıktı. Facebook'un içerisindeydik. İşte orada arkadaşlarımızı bulduk. Geçmişte kalan insanlara ulaştık ve onlarla bir takım ortak anılarımızı paylaştık. Ama ben Twitter'ı daha çok kullanıyorum. Çünkü özellikle haber takip etmek için Twitter şu anda eşsiz bir haber kaynağı niteliğinde.
Evet.
Birçok internet sitesine girip tarayıp bakmanıza gerek kalmadan Twitter'dan işte doğru kişileri ve doğru kaynakları takip edebiliyorsanız habere en hızlı ve en etkin şekilde ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla Twitter benim için daha aktif olduğum bir mecra.
Evet, kesinlikle. Sizin için bir küçük şöyle bir araştırmada ne diyor? Robotik sistemler, yapay zeka, Lego, ahşap kutular ve bir takım başka ilginç işlerin <laughs> hastası diye <laughs> bir metin buldum şöyle küçük.
Evet. Evet, doğrudur, doğrudur. Şöyle söyleyeyim, benim daha ilkokula başlamadığım dönemlerde babamın satın almış olduğu bir takım ansiklopedilerden annem beni yanına oturtup bana resimlerini gösterir ve içindeki metinleri okurdu. Ve orada en çok sevdiğim ansiklopedi benim uzaydı, uzay teknolojileriydi.
Çocukken başladı o.
Evet, bu tutku ilkokul ve ortaokul yıllarında devam etti.
Çok güzel.
Elektroniğe çok meraklıydım, bilgisayara çok meraklıydım ve bunun bir sonucu olarak da Uzay Bilimleri ve Teknolojisi bölümünü, İTÜ, evet, Uzay Mühendisliği bölümünden mezun oldum.
Zaten İTÜ Uzay Mühendisliği bölümünden mezunsunuz.
Ve Allah rahmet eylesin diyorum. Bizim bir hocamız vardı, Şakir Kocabaş. Türkiye'nin ve hatta dünyanın sayılı yapay zeka uzmanlarından birisiydi. Onunla çok fazla zaman geçirme şansım oldu ve dolayısıyla yapay zeka ve okuduğum bölümün içeriğiyle de ilgili olarak robotik, işte bilgisayar, elektronik gibi konular her zaman hayatımda önemli bir yer tuttu. Ve her çocuğun severek oynadığı Lego benim çocukluğumda önemli bir yeri vardı ve büyüdüğümde de bu tutkum devam etti. Artık şu anda evde çocuklarımız artık Lego ile oynuyor. Ben oynayamıyorum ama bu tutku devam ediyor yani.
Ne kadar güzel. Peki şimdi küçük bir VTR'miz var.
Evet.
Bir izleyelim, sonrasında sohbetimize devam edelim.
Peki.
Yeni bir göz implantı körlerin de yüzleri tanımasını, televizyon izlemesini, hatta okumasını mümkün kılıyor. Milyonlarca yaşa bağlı maküler dejenerasyon hastasına yardım etmek için tasarlanmış bu aygıtın dışarıdaki bir parçadan görüntü ve güç almasını sağlayan bir sistemi mevcut. Bu implant görüntüyü doğrudan gözle yakalıyor ve bir lazer çalışması için gereken enerjiyi uzaktan sağlıyor. İmplantın boyutu küçük olduğundan yarım saatlik bir operasyonla göze nakledilebiliyor.
Evet, teknoloji gelişiyor bir yandan ama bizim de mesela konuşmak istediğimiz bu haftaki konuların önemlisinden birisi internet haberciliği. İnternet haberciliği habercilikten biraz farklı olmaya başladı. Demin senin de üzerine gittiğin gibi Twitter mesela çok ciddi bir haber kaynağı haline gelmeye başladı ve neredeyse haber sitelerinden daha fazla insanlar Twitter kullanmaya başladılar.
Evet.
Senin bu konudaki görüşlerin nedir? İnternet haberciliği, yani haberciliği mecra olarak internete taşıdığımızda neler değişti sence?
Aslında tarihe dönüp baktığımız zaman, yani mağara devri döneminde duvarlara çizilen resimler ve sonrasında taş tabletler, işte papirüsün bulunması, yazı, matbaanın icadı ve günümüze kadar teknolojiyle birlikte bu ortamın gelişmesi, hepsini bir bütün olarak ele aldığımızda çok basit bir şey yapıyoruz. Yani karşılıklı iletişim kuruyoruz.
Evet.
İki ve daha fazla insan arasında bir fikir, bir görüş, bir düşünce aktarımı söz konusu, bir olayın aktarımı söz konusu. Sadece kullandığımız mecra değişiyor. Ve kullandığımız mecranın değişmesi bu bilgi aktarımının süratini arttırıyor. Özellikle medya dediğimiz ortamın 1800'lü yıllardan sonra sosyolojik anlamda toplumu etkilemeye başladığını görüyoruz ve çok uzun bir tarih değil, yani 200 yıllık bir dönem içerisinde şu anda insanlar sosyal medya üzerinden organize olup işte ihtilaller ya da başkaldırılarla ülkelerinin yönetimlerini değiştirebilir noktaya geldiler.
Doğru.
Arap Baharı'nda bunu izliyoruz. Dolayısıyla insanın başının dönmemesi mümkün değil. Yani hepsini birden takip edebilmek, hepsine yetişebilmek, hepsinin içinde olmak mümkün değil. Herkes kabının büyüklüğü ölçüsünde bu mecradan faydalanıyor veya bu mecranın içerisine katkıda bulunabiliyor.
Doğru.
Bunlar olumlu gelişmeler ama önü nereye gidecek? Yani biraz önce VTR'da da seyrettik, işte bir göz implantı ama bu sadece görmeyen insanlar için yapılmış bir buluş ya da işte teknoloji, geliştirilmiş teknoloji. Biliyoruz ki işte Google gibi firmalar bir takım gözlükler, teknolojik gözlükler üzerinde çalışıyorlar.
Tabii.
Belki de hiçbir araç kullanmadan bir süre sonra vücudumuza implemente edilecek, vücudumuza yerleştirilecek işte lenslerle ya da başka cihazlarla, evet çiplerle haber alışverişi yapabiliyor olacağız.
Çiplerle.
Bunu önceden kestirmek mümkün değil. Önemli olan içinde bulunduğumuz ortamın bize sunmuş olduğu avantajları en iyi nasıl kullanabiliyoruz? Bunlardan nasıl fayda sağlayabiliyoruz? Sadece bireysel olarak değil, ülke ve millet olarak bunlardan nasıl bir ekonomik model oluşturabiliyoruz? Nasıl bunu gelir haline dönüştürebiliyoruz? Bu işlere kafa yormamız lazım. Yoksa dönüşümü ve değişimi hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Yani bunu inkar edebilmek gibi bir lüksümüz de yok.
Yani şöyle mi diyorsun, internet haberciliği üzerine konuşacaksak internet haberciliğinin Türkiye'deki haberleri dünyaya ulaştırabilen bir yapıyı, platformu oluşturmamız en çok gerekli olan noktalardan birisi diyebiliriz.
Evet. Evet.
Son dönemde zaten bildiğim kadarıyla büyük mecraların bir kısmı internet veya internet dışında İngilizce'de aynı şekilde kendi günlük gazetelerini ve dergilerini çıkarmaya devam ediyorlar.
Evet. Evet. Evet.
O zaman internet haberciliği dediğimiz noktada yeni dünya haberciliği bu tarafa doğru gidiyor gibi olacak.
Tabii kesinlikle. Çok doğru.
Peki Yasemin, senin tarafta nasıl gelişiyor bu işler? Yani köşe yazan birisinin internette köşe yazmasıyla normal periyodik herhangi bir yerde köşe yazması birbirinden biraz farklı gibi geliyor bana.
Gazetede. Ben gazeteyi tercih etmedim hiçbir zaman.
Mesela
Hala etmiyorum. Zaman zaman oldu öyle fırsatlarımda ama açıkçası değerlendirmedim. Çünkü internette yazmayı seviyorum. Yani hani gecenin üçünde bile çok
ne farklılığı var sence?
Neden?
şey, birinde yazını teslim ediyorsun ve artık senden gidiyor. Bir daha ona kontrol etme, dokunma şansın yok, düzeltme şansın yok, hiçbir şey yapma.
O andaki hissiyatın ne hissediyorsun?
Bir de tabii yani şimdi ben yazı yazdığım yerde o kadar rahatım ki panelim hemen ulaşabileceğim uzaklıkta. Gecenin üçünde bile hani canım sıkıldı, insan sevgilisiyle kavga ediyor, ayrılıyor, işte barışıyor, bir şey hissediyor yani onu hemen o anda yazıp yayınlayabiliyor. Ben internetin hızını bu anlamda seviyorum. Bir de enerjisini de seviyorum. O yüzden gazeteyi...
Peki aynı anda geri dönüş de oluyor değil mi? Yani hani bu mesela bu geri dönüş çok ilginç bir yanı var.
Tabii yani yazıyı koyduğun anda ve zaten sosyal medyada paylaştığın anda ki insanlar da girip okuyor ama bir de paylaştığında hemen yorumlar geliyor. İşte güzel olmuş olmamış, işte yazarken ne hissettin süper, işte onlar paylaşıyorlar falan derken ben bunu seviyorum. Yani gazetede böyle bir şansınız olmuyor. O bana biraz daha şey gibi, hani yazı yazdım verdim, yani işte mail gelebilir falan. Hani orada direkt yorumları, her şeyi, tepkileri görmek bana heyecan veriyor açıkçası. O yüzden ben interneti kesinlikle tercih ediyorum.
Şimdi Ahmet, Cloud diye bir yapı var. Yani bu Cloud yapısı itibar yönetimi konusunda cloud.com itibar yönetimi konusunda bazı çalışmalar yapıyor. Şimdi Yasemin'in söylediğinden ben şunu çıkarıyorum bir parça. İnsanlar mesela Cloud'da şunu ne kadar fazla Twitter follower'ınız olduğuyla ilgilenmiyorlar. Kaç kişi var? İki kişi mi var? İki kişi takip ediyorsa sizi o iki kişiden ikisi de siz yazı yazdığınızda geri dönüyorlar mı? Geri dönüş verebiliyorlar mı? Onu takip ediyorlar. Peki o zaman internet biraz